Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk ve güzellik olsun sizler için. Yüreğinize sevginin tohumları açılsın, fidan gibi büyüsün, ışık olsun yolunuza diyorum. Ve Aslan burcumuza başlıyorum. Aralık ayı Aslan burcumuzdayız. Evet, tamamlanma kartı geldi. Aslanlar tamamlanma enerjisine girmişler. Tutku dolu ve güzel bir ilişki sizleri bekliyor. Aslan burcu değnek şövalyesi var. Hayatınızdan çıkan sevdiğinizin sizin hayatınıza geri gelmesi. Adalet kartı geldi. Talihiniz dönüyor Aralık ayında. Aslanlar sizinle. Ve Aralık ayı size çok mutluluk getirecek. Adil ve hakkaniyetli kararlarla sınanacaksınız burada. Bunu söyleyebilirim. Ve her şeyden önemlisi e, adalet sizin olacak. Haksızlığa uğradığınız konularda hakkınız geri verilecek. Yıldızlı bir kariyer, yıldızlı bir aşk sizi bekliyor. Mutluluk kapınızı çalacak aslan burçları, çok mutlu bir Aralık ayı geçiriyorsunuz. Ama vehimlerinizden kurtulun diyorum. Ve kupa prensi geldi. E, kalbi boş olan bayanlar, aslan burcu kadını, su grubu bir erkeği hayatınıza alabilirsiniz. İmparatoriçe büyük şans, büyük kısmet ve şans kapıları geliyor. İmparator kartı geldi. Ayrıldığınız insanla kavuşuyorsunuz. Bakın imparator ve imparatoriçe geldi. İster istemez de bir araya geleceksiniz e, diyebilirim. Kazanç var burada. Bol kazançlar var. Başrahibe kozlar elinizde olacak. Zafer sizin aslan burçları. Haksızlığa uğradığınız konuda siz de hakkınızı alıyorsunuz, tıpkı boğa burçları gibi. Ee, ve mütarekeler var burada açıkçası. Ee, mütarekeler var burada. Ee, böyle söyleyebilirim. Ee, mütarekeler varsa burada e, bu da demek oluyor ki e, anlaşmalar imzalayabilirsiniz ve kılıçası geldi. Bir bolluk, bereket, büyük bir içsel dönüşüm ve sanatsal yapınızla kendinizi e, ifade edeceksiniz. Güç kazanacaksınız. Güç elde etme ve evren, biz dünyayız diyeceğiniz tamamlanmalar, evliliğe giden ilişkiler, ruh ikizini bulma ve gerçek aşkı bulma da görüyorum burada. Yani biz dünyayız deyip tamamlanma enerjisi var. Evliliğe doğru giden yolda kader çarkı, kader birliği yapacaksınız. Köksel bağlantı da var. Çok da mutlu olacaksınız aslan burçları. Bakalım sizin mesajlarda ne var? Bir görelim açıkçası ve bunları da hemen alalım.
Ee, dediğim gibi size de mavi meleklerden iki tane geldi. Açıkçası e, hızlı çekiyorum. Aşk kartı da iki geldi e, ve çektim. Bakalım neler var. Evet, Oşizen kartımız dedi ki yeni vizyon, yenilenme, yeni vizyonla kendinizi yenileyerek hareket edeceksiniz. Yeniliklerle büyüleyeceksiniz. Ee, burada da değneklerin sultanı geldi. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir dedi. Ve burada da self acceptance, öz kabulü, özünde kabullenme dedi. Ve sağ bacak dayanıklılığı, dayanıklılık geldi. Ee, emotions yüksek çalışıyor dedi ee, burada. Ve parlak gelecek, endişelenmeyi bırak dedi melek kart, e, tanrıça kartımız. Her şey yoluna girecek, parlak bir gelecek sizi bekliyor aslan burçları. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz dedi sarı meleklerimiz. Ve sevgililer kartı geldi. Ee, yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık dedi. Evet, barışıyorsunuz. Hem de çok çabuk, daha aralığa girer girmez sevgi dolu günler, romantik dakikalar sizi bekliyor. Birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlığa düşebilirsiniz rakiplerinizle. Aldırmayın, bakın kıskançlık var çünkü. Kıskanılacaksınız aslan burçları. Ve telepatik bağlar ve rüya geldi. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylece öğreneceksin dedi. Sonbaharın prensesi geldi. Kariyerinizin ve terfilerinizin veya burslarınız hakkında mutlu haberler dedi. Kariyer ilişkilerinde ilişki sorunlarını şifalandır dedi aslan burçları. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle, niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven. Şimdi ilişkime artık sadece sevgi girer ve sevgi çıkar ilişkimden demeniz gerekiyor. Ve gelen kişi sizin ruh eşiniz. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Ee, şimdi aşkı çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz deyin. Çünkü ruh eşinizi bulma var. Ve burada para altılısı, bir bolluk bereket geldi. Ee, ve para ile ilgili güzel haberler. Aşkını ifade et, geri çekil ve romantik bir jest yapman gerekiyormuş. Ve aşkınızı ifade edin aslan burçları. Kontrol sorunlarını bırak. Bu durumun doğal olmayan bir şekilde dolmasına izin ver. Ve Hazreti Ali'nin Cebele'yi ikiye bölmesi geldi.
E, falına Hazreti Ali'nin Suriye Gassani Hanedanı'nın son hükümdarı Celebe'yi ikiye bölmesi çıktı. Bu da müjde dedi. Bütün düşmanlar ve kötülüğünü isteyenlere üzerinde galip geliyorsun. Talihin de çok parlak. Aralık ayında inşallah bir daha gam ve elem yüzü görmeyeceksin. Ee, iyidir. Alım satım iyidir. Sefer niyetin varsa sonsuz fayda görürsün. Nikah ve yeni eve çıkmak, kul ve cariye almak uğurludur. Her şey için beğenilmiş bir faldır. İbadetine ve her şeyine devam et diyor. Dileğin gerçek olacak dedi aslan burçları. Çok da güzel bir kart geldi. Umarım mutlu olursunuz bu Aralık ayında. Sizleri de güzel şeyler bekliyor. Mutlu olun, mutlu kalın, şen kalın, hoşça kalın. Benimle ve dostluklarda kalın.